Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün X D Race'te maçlar oynayacağız. Ama ilk önce Erdem biraz bizi ambulansında gezdirecek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ambulans şoförüyüm.
Hadi gezdir biraz.
Yalnız pek dikkatli değilim. Robota götürmeden önce birazcık böyle gezdireceğim seni.
Arkadaşlar giderken sadık dost takas etmeye çalışıyorum.
P K X'de de sadık dost takas etmek istedim. Kimse vermedi. Ühü ühü. Tamam geldik.
Aa, bak oldu.
Ne bak. Ben de arkama yirmi elmaslık böyle bir şey aldım.
Erdem koş koş. X D Race'te koş. Bugün sadece X D Race oynayacağız.
Hadi sen. Aa doğru.
Bugün iki, iki maç X D Race, iki maçta Crazy, Crazy Run oynayacağız. Patron çağırdı, video, video biraz uzun sürecek.
on dakika yirmi dakika. Yani P K X'de robotta maç oynadık mı?
Evet.
Ben ambulansla maç oynayacağım tabii ki.
Oo, ambulans. Aa bak. Adamda şu var.
Gördüm. Ben de alınca benim de olacak. Ben ambulansla maç oynamıştım. Benim turbom var.
Benim de var.
Keşke uçan kaykayla da gezebilseydik. Hadi bakalım.
Herkes ilk başta turboya basıyor.
Ben de.
Roket!
Bana roket gelmedi. Beni durdurdular. Çok dikkatli kullanıyorum arabayı. Parantez içerisinde şüpheli.
Aa, gene roket.
Bana da inşallah roket çıkar. Ya boya nedir ya? Hop turbo. Hadi roket roket roket. Ya bom. Bombardino krokodillo çıktı.
Aa, bu sefer şey çıktı.
Benim acilen hızlanmam lazım.
Bomba geldi.
Oo.
Bana kaç kez kaç kez
Aa, roket. Evet.
bana kaç kez roket geldiği için ben biraz öndeyim.
Biraz şüpheli. Ya yüz otuz saniye kaldı, ben hala buradayım. Hadi bakalım roket gelsin. Ya boya ne? Hadi bakalım şöyle.
Roket.
Hadi bak. Kutu açıyoruz. Açamıyoruz. Kutu açamıyoruz. Hop kazanıyorum ve yüz dokuz saniye kala geçtim.
Gene roket.
yedi yüz elli altın çıktı.
Bana çok fa- fazla roket geldi bu sefer.
Evet. En çok sana roket geldi.
Bana beş kez falan geldi. Sayabildiyseniz yorumlara yazın.
Ben dört falan diyor biliyorum.
Bekle, sadık dost gelişiyormuş.
Sadık dost.
Hep öyle diyorlar ama gelişmiyor. Bak bakıyoruz, hiçbir şey yok. Neyse köpek balığı koyayım bari.
Senin sadece köpek balığın mı var?
Sadece köpek balığım yok. Sadece küçük seviyelerde köpek balığı var.
Adında Selim de yok bu petin adı. Acaba araç seç bölümünde hiç araç seçmezsek patenle mi gidiyoruz?
Hayır, patenle değil. Yarıştan atılıyorsun.
Bir saniye kala yapmayı dedim mi?
Yaptım bile.
Yaptım da bir dahakine belki de.
Bu da X, bu son X-Ray maçıydı. Diğerkiler, diğerkiler de arkadaşlar zamanımız daha daha böyle daha çok çok iki tane daha şey yapınca Crazy Run oynarsak ve hala zamanımız olursa Erdem bizi biraz ambulansla gezdirecek.
Biliyorum. Evet. Zamanımız ne kadar ki bizim süremiz?
Süre yok ki. Çok az olursa.
Hı hı. Biraz ambulansla gezdireceğim. Evlere falan gideceğim mahalle cadde. Hadi kutu kutu kutu. Roket. Yok, bomba çıktı. Beri beri bikus dikus de bikus bombik.
Roket hadi, bomba çıktı.
Acil hasta var, götürmem lazım.
Çıkın yolda.
Turbo. Çıkın yoldan, hasta götürüyoruz. Kutu gelmedi diyorum da öncekini seçmemişim. Yani yapma. Kullanmamışım. Şimdi birine çarptım. Hasta var, çarpmam gerekiyordu, pardon.
<laughs> Roket.
Aa, bende de, bende de turbo var. Kapağı açtım, hasta dökülüyor.
Aa gene roket.
Bu arada arkadaşlar videodan önce ambulansla hastanenin içine girdim. Doğru değil mi?
Evet doğru. Aa Erdem.
Ne oldu?
Seni gördüm.
Ben de seni mi gördüm? Ben seni görmedim. Hep sonlarda roket geliyordu derken.
Gene mi roket geldi?
Evet.
Sonunda geldiğin için de kullanamıyorsun. Değil mi?
Hayır, kullanıyorum da çok az kullanıyorum.
Balçık geldi.
kırk bin altınım olmuş çarktan çıkması.
Arkadaşlar bu videodan sonra benim kanala da video gelecek.
Evet.
Ne kadar olmuş video?
Biz böyle tek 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 video. Arkadaşlar orada bug olmuştu. Çıkamadım. Videoyu durdurdum. Hadi gel.
Hadi bakalım. İki maçta bunu oynayacağız. Herhalde beş dakika falan sürer.
beş dakika sürer de kalan kalan bir üç dakikada üç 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 beş dakikada da Erdem bizi ambulansla gezdirir.
Evet. Başlattım mı? Videoyu durdurdum mu Eren?
Hayır, başlattım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar nasıl hemen önden gidiyorlar?
Ben de bilmiyorum ki. Ama ben de önden gidiyorum galiba. Ben hızlı bölümdeyim. Yani sulu bölüm. Hızlı ne alaka bilmiyorum. Neden va dedim.
Arkadaşlar bu arada bir tane bir tane short videom beş yüz beş yüz otuz izlenmiş.
Bir tanesi bin izlendi. <coughs> Atladım. Aa, kutu geldi. Açıyorum. Soru işaretine tıkladım. bin elli aldım.
Aa, bana da geldi.
İki elma.
dokuz yüz elli bir elmas.
Ve deşe Selim'de.
Abi de pil.
Evet, görevlerde galiba bir şey geldi.
Hadi gel. Bir maç daha. Arkadaşlar durun. Ee, bence burası. Ha, benim dediğim ne oldu?
Öncekinde benim dediklerim oluyordu. Yani öncekilerde.
Değilmiş. Bu da değilmiş.
Ben doğrusunu buldum. Ya labirent mi var yine ya? En sevmediğim. Ben bir kere bu labirentin aynısını sadece zıplayıp duvarların üstünden yürüyerek geçmiştim. Ben bitirdim bile. Yani bitirmedim de bitirdim şimdi. dört yüz elli altı nerede? doksan bir. Evet. Ben üçüncü olmuşum o.
Aa.
Ben kutu açıyorum Eren, hazır mısın?
Ben de kutu açacağım. Aa, kutu açmama çok az kaldı.
Eren açıyorum. Ben oynuyorum. Hadi. Hadi. yüz yirmi beş bin altın çıksın.
Bence arkadaşlar bir maç da...
Bin bilet. Ama bu sınırlıydı. Sınırlıydı ama.
Oo.
Aa, bin bilet oldu. Çok iyi.
Neyse ben de bir maç daha atayım.
Ben kutu alıyorum. Bin altın.
Erdem çabuk gir.
Ya ben bunu alıyorum.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Aynen iki tane oynayacaktık. Ya ben girmek istemiyorum. Ben kutu açacaktım Eren.
Tamam aç.
Bin bilet çıkması bayağı iyi oldu.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu arada ben bir tane daha maç yapacağım. Sonra he, kutu açacağım. İnşallah bana da bin bilet çıkar da ben de bir sürü şeyler alırım.
Hadi. Bana kıyafet çıktı, güzelmiş. Güzel kıyafetmiş abi. Hadi. Ya şu şeyden bana galiba ilk kez çıktı da. Hadi kutu game over ya, bu bende var.
Ben de ondan otuz tane çıktı.
Ama oynayamıyorum. Oynayamıyorum. on dört saatim kalmış.
Zaten son şeyimdi.
Ben de mağazaya gidip kutu açayım bari. Aa, günün son ganimet kutusu. Al dediği için sanırım hata oluşacak. Yok, şu bilgisayar çıksın.
Bence otuz, yani bence yüz, yüz.
Şu bilgisayar çıksın, oyuncu kutusu, oyuncu koltuğu ve bilgisayarı odama dekore edeceğim. Kendi odamı yapacağım ben. Ben reklam.
Ben de kutu açacağım. Ee, hadi bana da inşallah şey çıkar.
Hadi bana kaykay.
Ne dedi?
He?
<laughs> Normalde bir kez oynamıştım Sadık dostumda.
Ha ha, faşinima.
Dedi ki dedi ki ben girip çıktığım için oynadın sandım. Hadi bin şey.
Ya nasıl başarısız olur ya?
Ya bundan otuz tane çıktı. Neden hep bana otuz tane çıkıyor?
Bilmiyorum ama gel seni gezdireyim mi?
Neyse arkadaşlar kutudan bir tane şunu açayım. Ee, ne çıkabilir?
Ben de onu açacağım.
otuz.
Hayır, ben onluğunu açacağım.
Ohohoho!
on iki bin beş yüz oldu. Hadi.
Abi iki tane çıktı on iki bin beş yüzden.
Hadi bir tane güzel bir şey ver. Bu ne?
Erdem iki tane çıktı on iki bin beş yüzlükten. Arkadaşlar ben ben evrimli köpek balığı yapmaya çalışıyorum. O yüzden bir tane daha karanlık köpek balığı alacağım.
Ben avatarımdan bir şey düzel.
Aa, Erdem'in videosu gelmiş. Neyse Erdem hadi gel bizi de gezdir.
Tam gezdireyim. Evet arkadaşlar, işte şoförümüz gezdirmeye hazır.
Bekle. Bekle.
Dur bir dakika ineyim bir. Eren, Eren
Neden indin?
ilerlemek için. Eren gel de bin.
Heh, bindim hadi gel. Aa, neden?
Uy.
Ben çıktım. Beni bekle.
Arabadan indim.
Uhu. Hadi gel çıkar.
Aracımı çıkarıyorum şoförüm.
Arkadaşlar neden böyle bir aksilikler oluyor? Hadi bakalım.
Bilmiyorum, bir daha inme, tamam mı?
Ben inmedim ki. Kendisi çıktı.
Birazcık da arkama bin, olur mu? Biraz.
Tamam bakarız.
Babaların popüler şoförü. Şimdi sıkı tutun kemerleri bağla çünkü çok fena bir iniş yapıyoruz. Ha?
Aa! <laughs>
Ama ben dikkatli şoför olduğum için yaralanmadım.
Ben de.
Sadece tek elim birazcık yırtılmış olabilir. Turbo!
Bas turboya.
Bastım ama bu kadar.
O nasıl bir turboydu? Hastaları sen nasıl yetiştireceksin? Aa benim ev, Erdem'in evi. Benim evim de şurada.
Senin evine bırakacağım seni.
Tamam bırak.
Videoyu öyle bitiririm. Senin evin nerede?
Şurada.
Doğru yoldan gidiyoruz değil mi?
Hı hı. Sola dön.
Döneceğim zaten.
Git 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 git. Bırak.
Ee, tamam. Güzel yolculuk dedim.
Hı hı.
Neyse hadi videoyu bitir.
Hadi gel. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.